Kadın hamile olduğunu düşündü ama doğum gününde doktor bunların bebek olmadığını söyledi. Julian ve Nova'nın birkaç yıl boyunca çocuk sahibi olmaya çalıştıktan ve neredeyse umutlarını kaybettikten sonra sonunda olumlu haberler aldılar. Hamilelik testi pozitif çıktı ve Nova hamileydi. Hemen doktorun ofisine giderek doğum öncesi bakım aldılar, her şeyin yolunda gideceğinden emin olmak için. Ancak hamilelik sırasında Nova'nın karnı hızla büyüdü ve çift bir şeylerin yanlış gittiğinden ciddi şekilde endişelenmeye başladı. Birkaç ultrasondan sonra doktor aslında ikiz beklediklerini söyledi. Bu da büyük karnı açıklıyordu. Çift doktora güvendi ve ikiz beklediklerini öğrenince çok sevindiler. Ancak bilmedikleri şey doktorun tamamen yanıtlıydı. Sonunda doğum günü geldi. Nova doğum yaptığında odadaki herkes şok olmuştu ve gördüklerine inanamıyordu. Beni takip et ve hamile yorumu yap, ikinci bölümde neler olduğunu öğrenmek için.